Arkadaşlar şu güzelliklere bakar mısınız? Çok güzel pişiyorlar. Bir taraftan da yapışmaz yanmaz tavamla ekmek yapıyorum. O da çok güzel pişiyor hamdolsun. Gerçekten de bu tavaları ben çok sevdim. Bunda ben krep deneyeceğim zaten demiştim size daha önce. Bakalım ne zaman nasip olur ama deneyeceğim mutlaka. Çok güzel kızardılar baksanıza. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü vlogumuza hoş geldiniz. Sizleri baştan böyle üzücü bir haber vereceğim sizlere. Dün akşam saat 7'de Rabia yengeyi telefon geldi. Ve dayısının aniden hayatını kaybettiği öğrenildi. Ve kadıncağız aşağıya ağlayarak geldi. Ben de hemen koşarak gittim. Hani yukarıya çıktım, merak ettim onu. Ağlıyordu. Ben de dedim ne oldu? Dayım vefat etmiş dedi. Ağlamaya başladı. Aşağıda oturduk, konuştuk neden nasıl oldu diye falan. Yemek falan yemişler. Normal oturuyormuş koltukta. Birdenbire elleri böyle titremeye başlamış. Ondan sonra yere düşmüş arkadaşlar. Sonra yeniden kaldırmışlar, su fırlatmışlar yüzüne falan, kolonya vesaire koklatmışlar. Uyanmamış ve yeniden yere düşmüş ve kalp krizi geçirdiği öğrenildi arkadaşlar. Allah'tan ona rahmet diliyorum, yakınlarına sabır diliyorum. Şahsen siz de biliyorsunuz o ablayla ben video çekmiştim Rabia yengenin köyüne gittiğimde. Nanna abla ve onun Aliza kızı ve onun diğer kızı biliyorsunuz aslında, tanıyorsunuz. Onun eşi öldü ve çocuklar babasız kaldı maalesef. Allah rahmet eylesin, diyecek bir şey bulamıyorum. Çok kötü bir acı, çok büyük bir acı. Üstelik tam böyle sapasağlamken aniden kalp krizi gelmiş. Oh, ne diyeceğimi bilmiyorum. Dün çok mübarek bir gündü. Demek ki mübarek günde Rabbim onu yanına almak istedi. Gerçekten de çok üzgünüz yani onun için. Rabia yenge hatta bir iki gün sonra gitmeyi düşünüyor oraya, köyüne. Çünkü başsağlığına gitmesi lazım. Çünkü dayısı ve kendisi de çok üzgün hala. O da iyi değil. Onun da sürekli böyle dünden beri tansiyonu yüksekti arkadaşlar. Yemek vesaire yemedi. Bugün zaten kendisi oruçlu. Az önce de mahallede çok kötü bir olay yaşandı. Onu da anlatayım. Benim tanıdığım bir kadın o. Bizim komşumuz arkadaşlar. Kızı kayboldu. Ondan sonra kadıncağız hemencecik camiye gitti, ilan ettirdi. Bulunamadı. Ondan sonra babasını aradı, polisi aradı, bulunamadı. Ve bir baktık ki çocuk arabanın arkasına saklanmış ama ağlıyor. Demek ki annesiyle kavga vesaire mi yaptı acaba bilmiyorum. 5,5 yaşında bir kız arkadaşlar. Biz düşündük ki hani burada çocukları kaçıran çok oluyor. Belki de onlar kaçırdı diye. Bütün mahalle ayağa kalktı gerçekten de.
Ama şükürler olsun çocuğu bulundu. Hamdolsun. Çocuklarımıza çok dikkat etmeliyiz. Özellikle de Pakistan'da arkadaşlar. Buralarda çok çocuk kaçıran, böbreklerini çıkartan, kalplerini çıkartan, organlarını satan insanlar var. Kötü insanlar var. O yüzden çocuklarımı ben sürekli söylüyorum, kapının önünde tek başına oynamalarına asla izin vermiyorum. Eğer oynayacaklarsa da yukarıda oynayın diyorum. Bizim balkon var biliyorsunuz. Orası da açık, orada oynayın diyorum ya da içeride oynayın diyorum. İşte bunları dememin, çocukların dışarıya gitmesini yasaklamamın sebebi de bu. Evet, bugün bu arada çocuklar okula gitmediler. Dün akşam biliyorsunuz ibadet gecesiydi. Ve insanlar sabaha kadar ibadet edecekti. Udro. Miracle Nine. Ve biliyorsunuz arkadaşlar çocuklar dün akşam arkadaşlar çocuklar okula gitmedi. Çünkü dün akşam ibadet gecesiydi. Ve o yüzden tüm herkes namaz vesaire kılacaktı sabaha kadar. Biz de kıldık, ibadetimizi yaptık. Ve ben dün akşam saat 3.30'da falan uyudum arkadaşlar. İbadetimi yapıp yapıp uyumuştum. O yüzden okullar tatil edilmişti bugünlük. Ama yarın inşallah okula devam edecekler. Şimdi daha önce bahsetmiştim, ben birkaç şey aldırdım pazardan. Onları size gösterme vaktim olmadı. Onları göstereyim. Bir de yemek yapacaktım. Ona geçelim arkadaşlar. Bizim ev hali şu şekilde arkadaşlar. Bir tane şöyle şey aldım. Fıs fıslı şişe aldım. Ütü falan yaparken böyle su sıkıyoruz. Daha da kolay oluyor. Temizliğimiz oldu ama buraları biraz karışık. Evet, aldığım şeyler arkadaşlar şunlar. Bir tane böyle yapışmaz tava aldım. Ben krep yapacağım demiştim. Yapacağım da inşallah, deneyeceğim. Bugün ya da yarın denemek istiyorum. Çok işime yarayacağından eminim. Bir tane de arkadaşlar şöyle yine yapışmaz bir tava aldım. 2 gün oldu ben bunu kullanıyorum ve çok memnunum bundan. Gerçekten de çok güzel ekmek yapıyor, prata pişiriyor. Hiç yanmadan, hiç yapışmadan ekmek pişiyor arkadaşlar. O yüzden bayağı bir mutluyum. Şimdi mutfağım da şu halde. Ben hemen hamur yoğuracağım. Çünkü hamurum yok. Bakın daha yeni yıkayıp koydum hatta. Ve bugün arkadaşlar şey yapıyorum. Mercimekli tavuk etli köfte yapacağım. Onu da size biraz biraz gösteririm. Şimdi değil ama ilk önce bir şeyimi yoğurayım, hamurumu yoğurayım. Burada da arkadaşlar zencefil ve sarımsak ve sivri biber var arkadaşlar. Evet, Rana namaz kılmaya gitti. Ben çocuklarla evdeydim. Aniden dışarıya vesaire de çıktım. Ben daha yeni buralarını sildim. Siz yine atıyorsunuz. Sus, kirletiyorsunuz Firoze. Bak yere bütün çamaşırları mahvetmişler, atmışlar. Rabi yenge bu arada Akbar abinin evinde şu anda, onlarla konuşuyor. Siz gidebilir misiniz diye. Biz gidemeyeceğiz arkadaşlar maalesef. Çünkü hem uzak hem de çocukların okulu bozulacak bu defa.
Ve yine de tabii ki de giderken de insanın yanında para vesaire olması lazım. O yüzden biz gidemiyoruz, katılamıyoruz ama ona bol bol dualar okuyacağız ve dün akşam da okuduk. Öyle. Şimdi ben işlerime geçiyorum. Ta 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 tam arkadaşlar. Aslında size gösterecektim ama hiç göstermeden böyle yaptım. Hani durarsam şimdi yine uzun olacak diye. O yüzden şöyle yaptım. Bu biraz bizim böyle mercimek köftesine benziyor ama öyle değil aslında. Yani bunu biz kızartıyoruz. Ekmekle yiyoruz yanına. Yemek aslında bu bir köfte şekli. İçerisinde tavuk eti var, maydanoz var. Onun dışında bazı baharatlar var. Ondan sonra sivri biber var. Zencefil var. Sarımsak var arkadaşlar. Soğan var bir tane büyük boy. Ve de ekmek yulafı var. Şöyle göstereyim. Şunun içerisinde yapmıştım ekmek yulaflarını. Ve mutfağımın haline bakın. Mutfağım çok dağıldı ama yapacak bir şey yok. Hamurum burada arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum. Onun dışında şimdi şey yapacağım, cacık yapacağım. Naneli cacık yapacağım yanına. Hala Rana gelmedi, bilmiyorum nerede. Şimdi yeniden bir haber aldım. Rabia yengenin yengesi doğum yapmış arkadaşlar. Bugün onun da bir oğlu olmuş. Allah bağışlasın. Dün birisi öldü. Bugün birisi doğdu. Gerçekten de çok acayip yani. Hani insan kendini acayip hissediyor. Ölüm korkusu geliyor insana bir an. Bilmiyorum ya. Hem hayırlı olsun dedik hem başın sağ olsun dedik. O yüzden biraz dün akşamdan beri böyle acayip bir düşünce var aklımızda. Neyse şimdi ben ilk önce şuralarını bir kaldırayım. Cacık yapayım. Ondan sonra şunları kızartayım. Yemek yiyelim arkadaşlar. Acıktık çünkü çocuklar da acıktı. Ve o buranın haline bakın. Tabii ki de çocuklara ben hiç bakamadığım için çocuklar her yerlerini dağıttılar. Dün bu arada ben çocukların okul kitaplarını şeye vermiştim. Şöyle üstlerine şey taktırdılar. Biz de yapıyorduk ya hani kaplattılar arkadaşlar. Çünkü çocuklar çok çabuk yırttıkları için. Ne oldu? Ne oldu Muhammed Emre'ye? Arkadaşlar şu güzelliklere bakar mısınız? Çok güzel pişiyorlar. Bir taraftan da yapışmaz yanmaz tavamla ekmek yapıyorum. O da çok güzel pişiyor hamdolsun. Gerçekten de bu tavaları ben çok sevdim. Bunda ben krep deneyeceğim zaten demiştim size daha önce. Bakalım ne zaman nasip olur ama deneyeceğim mutlaka. Çok güzel kızardılar baksanıza. Şimdi arkadaşlar yemeğimizi falan yedik biz. Bilmiyorum az önce bahsettim mi bahsetmedim mi. Benim tansiyonum bayağı bir düştü. Uzun zaman oldu. Uzanıyorum, kendime gelemedim vallahi. Biraz dışarıya çıkayım hava alayım dedim. Bir de marketten yağ alınacak.
Ondan sonra bir de yumurta alınacak. Sabah çocuklara sandviç yapmak istiyorum. Onun dışında çay alınacak. Çayımız bitti. Bir de matik alınacak. Çünkü bu ay biraz geç oldu erzak alışverişi. Ama yarın ya da öbür gün erzak alışverişi yapmaya da gideceğiz. Çocuklar da burada cıvıl cıvıl dışarıda oynuyorlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Hava da güzel gayet. Biraz hava alalım dedim. Belki kendime gelirim. Muhammed Emre. Muhammed Emre de evde sıkılmıştı. Biraz onu da gezdireyim dedim. Arkadaşlar bu arada bayağı bir rüzgar var. Bakın görüyorsunuz bayrağın bu kadar dalgalanmasından. Üşüdüm resmen. Sesim bile değişti ya. Acaba tansiyonum çok mu düştü? Bilmiyorum ki. Kızlar da bu arada bizim bu mahallemizin köpeği. Çok seviyoruz onu. Ekmek falan yapıp veriyorum ben ona. Yiyor da afiyetle. Çok tatlı gerçekten. Şimdi tabii ki de öncelik Muhammed Emre'nin arkadaşlar. Daha sonra biz alıyoruz. Şimdi buradan alacaklarımızı alıp eve doğru geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada bugün çok vlog uzatmayacağım. Daha doğrusu hiç halim yok gerçekten de. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle bırakıyorum hepinizi. İnşallah yarınki vlogda tekrardan görüşürüz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.